Merhaba güzel insanlar, hepiniz hatırlamaya hoş geldiniz. Dünya dışı varlıkların avukatlığını yaptığım bu videoya tıkladığınız için teşekkür ederim. Reklam ya da sponsorluk aldığımı düşünmenizi istemem, tamamen kalpten gelen bir video olacak. iki bin yirmi üç yılında artık uzaylıların varlığını tartışmadığımız, aksine bunların amaçlarını, dünyanın gidişatı ve insanoğlunun gelişimiyle neden ilgilendiklerini, bize neden yardım etmek istediklerini, bizi neden alıkoyduklarını ve neden sürekli bizimle akraba olduklarını iddia ettiklerini tartışıyoruz. Ve bence bu muhteşem. Bu aşamaya geldiğimiz için hepinize teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten bu aşamayı çok uzun yıllardır bekliyoruz. Bu aşamaya rağmen, hatta bu aşamanın getirdiği bir yan etki olarak toplumda dünya dışı varlıklara karşı bir korku ve iletişim kurmaya karşı bir çekinme söz konusu. Bunun sebebini de aslında çok net algılayabiliyoruz, değil mi? Yıllardır bize kodlanan uzaylılar bizi istila etmek için gelecek, onlar kötü, işte ne bileyim dünyayı yöneten ailelerin arkasında bir takım uzaylı grupları var. U F O'larıyla gelecekler, bızıt bızıt hepimize ışın gönderecekler, biz orada yanıp kül olacağız. İşte insanları kaçırıyorlar çünkü yeni bir ırk yaratmaya çalışıyorlar. Bu yüzden bizim böbreğimize, karaciğerimize falan ihtiyaçları var. İşte insanları kaçırıyorlar çünkü biz onlardan üstünüz ve bizim gibi olmaya çalışıyorlar gibi son derece manipülatif, son derece magazinsel haberler var, değil mi? Ve birçoğumuz da ister istemez bunlardan etkileniyor. Ve o çok saygın bulduğumuz bilim adamları da bu işimizi hiç kolaylaştırmıyor. Çünkü bu tarafı tamamen kapatmış durumdalar. U F O diye bir şey yok, uzaylılar diye bir şey yok ve dolayısıyla araştırılması gereken bir şey de yok deyip konuyu kestirip atıyorlar. Konuyu dile getirmek, araştırmak, hatta iletişim kurmak da bizim gibi yurdum insanına kalıyor. Bu arada yurdum insanı bunu onlardan kat ve kat daha iyi yapıyor. Bu ayrı mesele. Zaten bizler de onların seçimleriyiz. Öyle kafasına göre iletişim kuracağı insanları seçmiyorlar biliyorsunuz. Ancak bizim bu seçimi dünyaya gelmeden önce seçmemiz kadar buna bu dünyada açık olmamız da çok önemli. Yani sen iletişime geçmeyi seçmiş olabilirsin ancak bu dünyada hatırlamıyor olabilirsin. Ama tabii ki biz hatırlatmak için buradayız. Peki dünya dışı varlıklarla iletişime geçmek nasıl bir şey? Ne gibi etkileri var insanoğluna ve insana? Negatif mi, pozitif mi etkileri daha çok yoğunlukta? Bütün bu sorulara birazcık cevap bulduğumuz bir video olacak. Hazırsanız başlayalım. Hepinizin bildiği gibi şu an yaşadığımız süreçte gökyüzünü izlerseniz gökyüzünün ne kadar hareketli olduğunu gözlemleyebilirsiniz. Her yerde dolaşan şimşekimsi ama bulutların üstünde çakan ışıklar, hatta dolaşan ışıklar ve benim de Ağustos ayındaki inzivada gözlemlediğim ufak ışık parlamaları inanılmaz derecede artmış vaziyette. Ve artık bu sen gördün, ben görmedim, senin gördüğün doğru değil, hayır o uçaktı, yok işte uyduydu, yok kediydi aşamasını geçmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Ya bu mesele artık gördün, görmedim meselesinden çıkmak zorunda.
Bu varlıkların bu gezegeni ziyaret ettiği binlerce yıldır yazılabilen her şeyde kayıtlı. Taşa yazmışlar, kağıda yazmışlar, papirüse yazmışlar, duvara yazmışlar. Adamlar bulabildikleri her şeye zaten bunu kazımışlar. Dolayısıyla artık bu çağda lütfen bunu tartışmak yerine bu binlerce yıldır bizi ziyaret eden, iyi ya da kötü bize bir sürü etkisi olan bu uygarlıklarla kalıcı ve sağlıklı bir iletişim, hatta diplomatik ilişkiler kurmamız gerekiyor. Ve bazılarınızın bildiği gibi bu aşamaya da zaten iki bin beş yılında gelindi. Exopolitika adı altında dünya dışı varlıkları ve dünya dışı uygarlıklarla politik ve diplomatik bir iletişim kurma adına Exopolitika Enstitüsü kuruldu. Ve hepimizin bildiği yıllarını, hatta bütün hayatını bu konunun araştırılmasına adamış insanlar da bu enstitünün ya yönetim kurulu üyeliğini ya da yönetim kurulu başkanlığını yaptı. Birçoğumuzun değil böyle bir enstitünün varlığından, bu uygarlıklarla onlarca belki de yüzlerce yıldır iletişimde olduğumuzdan haberdar olmaması bir insanlık suçu değil de ne? Biz kendi aramızda hala o yok uçaktı, yok uyduydu, yok işte o şimşekti, yok sıcak havadan olan bulutların bilmem nesiydi tartışırken bir takım insanlar bu uygarlıklarla düzenli olarak iletişim halinde ve bilgi alışverişi yapmakta. Ancak bu bilgilerin sürekli insanlardan saklanışı, örtbas edilişi, özellikle bilim adamları ve üniversiteler tarafından ve bize sadece belli medya yollarıyla onların istediği gibi aktarılması, evet bu bir insanlık suçudur. Ve sen merak etmedikçe, ben merak etmedikçe de bu düzen böyle gidecek. Ama artık buna dur demenin bir vakti geldi sanki. Hatta çoktan geçiyor bile. Gelelim alıkonma vakalarına. Bu uygarlıklar da ne yapsın? Baktılar ki örtbas desen var, yalanlama desen var, araştırmama desen var. Ne yapalım? Bari biz belli başlı seçtiğimiz insanlarla iletişime geçelim ve onları alıkoyalım dediler. Alıkonma vakaları adı altında şunu anlıyoruz. Fiziksel olarak gemiye götürülmüş olabilirsiniz. Yine fiziksel olarak rüyanızda sizi bu varlıklar ziyaret etmiş olabilir ve siz bunlara fiziksel olarak bir temasta bulunmuş ya da onlar size fiziksel olarak bir temasta bulunmuş olabilir. Kınalanma vakaları bunlardan biri. İz bırakıyorlar çünkü. Ama kınalanmadığınız için iletişimde olmadığınız anlamına gelmez. Bu da bir anekdot olsun. Rüyanızda hatırlamadığınız fakat uyandıktan sonra belli başlı ufak hatırlamalarla sizi başka bir gezegene götürmüş bile olabilirler. Bütün bu kavramların hepsine biz alıkonma diyoruz. Aslında ben alıkonma Terimini de çok sevmiyorum ama önceden kaçırılma diyorlardı. En azından alıkonma birazcık daha nötr. Ancak yine de ben iletişime geçtiler kelimesini daha çok seviyorum terimini. Çünkü birazdan bahsedeceğim üzere bu iletişime geçmelerin ya da bu alıkonmaların etkisi çoğunlukla negatif olmuyor. Tabii ki bu iletişimlerden ve etkileşimlerden ortaya çıkan belli travmalar olabilir. Bu çok doğal çünkü insanın yapısı zaten travmalara çok müsait. Neden? Bizim kısıtlı ve dar bakışlı bir evren görüşümüz var. Dünya görüşümüz demiyorum, bakın evren görüşümüz. Bu kısıtlamaların dışında olan her şeyi travmatik bir deneyim olarak algılamamız da çok doğal. Ancak bu travmatik deneyimlerin sonucunun bize zararlı olduğu anlamına gelmiyor. Şöyle bir örnek vereyim. Aranızda dişçiye gitmekten korkan vardır değil mi? Çürümüş dişini haftalarca saklayan ve asla dişçiye gitmeyen insanlar biliyorum sırf korktuğu için. Ve bu korkusunu yenip o dişçiye gittiğindeki müdahale anı da çok travmatik olabilir. Orada çıkan ses, hissettiği acı hepsi bu travmaya dahil olabilir. Ancak dişçiden çıktıktan sonra, hele de bir o diş iyileştikten sonraki gelen mutluluk ve tekrar sağlıklı bir dişe kavuşmanın sevinci tartışılmazdır, değil mi? Yani sen dişçiden korkarsın ancak o senin sağlıklı olman için vardır. Yani o anki deneyim negatif olarak algılansa bile sonraki efektleri ve sonraki etkileri pozitif olabilir. Tıpkı alıkonmalarda ve bu etkileşimlerde, bu dünya dışı varlıklarla olan iletişimde olduğu gibi. Peki nedir bu pozitif etkiler? Bir takım kronik hastalıkların iyileşmesi. Evet, bu etkileşimden, bu iletişimden sonra kronik olarak çekilen rahatsızlıkların hafiflediği, hatta iyileştiğine bile şahit oldu insanlar. Bunu çok basit bir şekilde araştırıp bulabilirsiniz. Onlarca makale var üzerine. Bu etkileşimden sonra bir anda farklı dillere hakim olan insanlar, sanatsal yeteneklerin ortaya çıkışı. Evet, yani birdenbire şarkı söylemeye ve belli bir enstrümanı çalmaya başlaması, psişik güçlerin gelişmesi. Hani hep diyoruz ya, benim çakralarım açıldı ya da işte üçüncü gözüm açıldı, uz görüm açıldı, durugörüm açıldı. Bu ve benzeri gelişmelerin dünya dışı varlıklarla iletişim kurduktan sonra açıldığı da yine kaynaklar arasında var. Bir takım evrensel bilgilere hakim olma ve aktarma. Yani çoğu zaman ben bu bilgileri nereden biliyorum ya? Hiçbir yerde okumadım, hiçbir yerde izlemedim ama aşırı mantıklı geliyor ve içsel olarak onaylıyorum, kalben onaylıyorum ve inanılmaz bir aktarma içgüdüsü oluyor. Yani bunları benim aktarmam lazım gibi hissedebilirsiniz. Bu hiç yabancı değil mesela. Yani gördüğünüz üzere bu iletişimlerin, bu etkileşimlerin, bu alıkonmaların amacı, asıl nihai sonucu çoğunlukla pozitif. Neden çoğunlukla diyorum? Çünkü tabii ki negatif oluşumlu ve etik değerleri diğerleri kadar gelişmemiş dünya dışı varlıklar da var. Bunları zaten kabul ediyoruz ve varlıklarını da inkar etmiyoruz. Ancak gerçekten bunlar çok azınlıkta ve çoğu zaman da siz seçmediğiniz sürece bilinçli ya da bilinçsiz size yaklaşamaz ve sizinle iletişim kuramazlar. O yüzden Frekansı çok önemsiyoruz? Neden her zaman frekansınızı yükseltin, kendinizi iyi şeylerle meşgul edin, iyi düşünün, iyi olun diyoruz? İşte tam olarak bundan dolayı. Çünkü bu iletişime geçmenin ve kimlerin sizinle iletişime geçeceğinin çok ciddi bir frekans olayı olduğuna ben şahsen inanıyorum. Ancak nihai amacı pozitif olsa da bize çok nazik gelmeyen alıkonmalar da olabiliyor. Misal sizi rüyanızda bir yere kaçırıp size müdahale edebilirler. Fiziksel anlamda da bir ameliyat ya da canınızı acıtan bir müdahalede bulunabilirler. Bu size çok nazik görünmeyebilir ancak nihai amaç, misal veriyorum, sizin onları daha iyi duymanızsa eğer amaç, sizin kulağınıza bir takım müdahaleler yapılabilir. Bu çok ağrılı olabilir. Haftalarca ağrısı geçmeyebilir ancak fark edeceksiniz ki nihai sonuçta onları çok daha net duyabilir olacaksınız. Örneğin sokakta oynayan bir çocuğu hayal edin ve ona karşı hızla gelen bir arabayı hayal edin. Sizin orada refleks olarak ilk yapacağınız şey çocuğu ezilmekten kurtarmak için çocuğu itmek olacaktır. Bu hareket hiç nazik değildir ama amacı yaşam kurtarmaktır. Eğer bu çocuk dar görüşlü bir dünya görüşüne sahipse bu travmayı alacak, beni şöyle ittiler, böyle kalktılar diye ömrünün sonuna kadar kurban psikolojisinde yaşayacak ve bu travmayla beraber çökecektir. Ancak ufkunu genişletmeyi başarırsa, bu deneyime geniş bir çerçeveden bakmayı başarırsa muazzam bir spiritüel uyanışa sahip olacak ve dünyayı bambaşka çerçeveden görmeye başlayacaktır. Yani gördüğümüz üzere travmayı yaratan dünya dışı varlıklar ve bu örnekte çocuğun hayatını kurtarmak için onu iten varlık değil, bizim dar, kısıtlı ve mikro bakış açımızdır. O zaman ne yapmalıyız? Dar bakışlı evren görüşümüzü olabildiğince, elimizden geldiğince, kalıbımızca genişletmeliyiz. Hatta ellerim daha fazla açılsa daha fazla genişleteceğim ama olmuyor. Yani sevgili dostlar, bir olaya, herhangi bir olaya tek yönlü ve dar bir şekilde bakmayalım. Alıkonulmalar ve uzaylılar konusu da bunlardan biri. Lütfen özellikle bu olaya geniş çerçeveden bakalım. Çünkü dünyayı yöneten ve çekip çeviren sistem senin bu olaya dar bakmanı istiyor ki seni manipüle edebilsin. Ancak sen bakışını geniş tuttuğun zaman çok yönlü bir sürü doneyi alıp özümseyip kullanabilirsin. Ve o zaman fark edeceksin ki nihai amaç hiçbir zaman negatif olmadı, olmayacak da. Umarım bu bilgiler içinize bir tutam ışık tutmuştur. Bu konu hakkında daha çok konuşacağız. Şimdilik bu kadar olsun. Hepinize sevgiyle sarılıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, sihirle kalın. Hoşça kalın.